Evet arkadaşlar, bayağıdır yüzümü göstermiyordum. Ve şimdi gösteriyorum. Böyle hareket ettiğime bakmayın. Aya Neyse, bugün ne yapacağımızı siz bilin bakayım. Dur, saçımı düzelteyim. Buraya çizgi yaptım, yaptıracaktım ama babam izin vermediği için yaptırmadık. Bugün gökkuşağı yapacağız arkadaşlar. Evet, tam bir gökkuşağı. Hadi bakalım. Birincisini bir yapalım. Birincisi hemen oldu. Hemen yapalım. Ayağınızı böyle koyup burasıyla böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle kaldırdıktan sonra aynı burası gösterdiğim bir şekilde böyle kaldırıyorsunuz. Böyle bir şekilde ayağınızı kırıp böyle yaparsanız olmaz. Bakın ben mesela ya, yaparsanız olmaz dediğim şey yapayım. Bak gördünüz mü? Top hiç hareket etmedi. Ama yaptığım gibi yaparsanız. Pardon. Yaptığım gibi yaparsanız. Gördünüz mü? Oluyor. İyi misiniz? Pardon. Hayır lan, saçım bozulmuştur. Mükemmel bir rövaşata golü. Şakaydı. Evet arkadaşlar, gökkuşağı yaptık. Videomuz da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.